Merhabalar arkadaşlar. Parking oynayacağız bugün. Evet, gördüğünüz gibi ben bu araca bakardım. Şimdilik parasız araç almaya bakacağız. Böyle şu olmuyor ya. Ondan sonra zaten paralı geliyor. Ne faydası var? Oğlum ne fayda ya? Ne faydası ya? Oğlum ben bu G kası nasıl alamıyorum ya? Oğlum ben bu G kası nasıl alamıyorum ya? Be. Bu G kası nasıl alamıyorum? Be. Arkadaşlar ben bu G kası istiyorum almayı ya. Lan G class lan. G class lan. Lan G class. Ana arabayı aldım lan. Arkadaşlar. Çok şok kaldınız. Yani anlamadım gitti ben. Vallahi aldıysam ben kuduruyorum ya. Kuduruyorum mu? Kırım. Evet arkadaşlar, böyle. Oğlum ya ben bu BMW şeyini ben bu oyuna girmeyeceğim. Olarak bir şey yapacağım. Cidden BMW mafya falan alacağım. Lan! Evet arkadaşlar, bakalım gidiyoruz. La la la, oyun block yapıyor lan. Şappa. Şlupla yaptım ya. Gördüğünüz gibi ya, virajlarım çok iyi bir şey. Gördüğünüz gibi vurantalarım da çok iyi. Yani beni çakamayan patlattın. Beni çekin. Arkadaşlar bakın size şimdilik nereye gideceğiz. Arkadaşlar şimdilik gideceğiz ama. Şimdilik gideceğiz. Bakın da görün nereye gidiyoruz. Bakın arkadaşlar şimdilik. Hoplok Mustafa'nın yanına geldim.
Arkadaşlar ya, çakamayan patlayacak ya. Oğlum çekemeyecekler beni ya. Çekemeyeceği için ben istemiyorum ya çatlatmayı. Yani ben istemiyorum çatlatmaya ya. Oyun biliyor şimdi nereye gideceğimi, ondan blok yapıyor. Oyunu kamda koyun oyunu. Ama oyun bak şimdi blok yapma ya, arkadaşlara göstereceğim. Nereye gideceğimi. Arkadaşlar bakın şu oyuna bir şey söyleyin ya. Oyunu yapana söyleyin yani. Dondurma Deha Hakan abimiz bize güzel bir yeteneği gösterecek. Evet arkadaşlar, görmeyene bir kere daha şey yapıyorum. Böyle geliyorsunuz satılın yanına. Arkadaşlar burası satılık ya. Şimdi giriyorsunuz buraya. Gördüğünüz gibi böyle gidiyorsunuz, böyle gidiyorsunuz. Arkadaşlar izleyin ve görün. Bakın nereye çıkacağız sizlere. Bakın arkadaşlar şimdilik nereye gidiyoruz. Ama şimdilik. Gördünüz mü arkadaşlar nereye geldik? Gördünüz mü arkadaşlar ya? Ya siz göremediniz ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu anda görmeyenlere bir kere daha göstereceğim inip. Gördüğünüz gibi nereye bindik? Şok kaldınız değil mi? Şok kaldınız ya. Biliyorum ya, şok kaldınız. Gördüğünüz gibi nereye bindik? Bu videoyu kesin şey yapacağım. Baksanıza ya. Oğlum ben ya. Benim ya. O benim ya. Bakın nereye bindik araçla. Gördüğünüz gibi nereye bindik araç. Bak gördünüz mü? Ve ben size bay bay diyeyim. Çok like gelsin, abone gelsin. Ve bay bay arkadaşlar.